Oltalarımızı attık. Olmayan balıkları çekmeye gidiyoruz. Akşamleyin de böyle çalışıyor. Ben böyle tam yerini bulduk artık. Şöyle kaldıralım bir. Bir, iki. Koskoca Marmara Denizi'nde balık mı yok?
Nazmi'de kaç tane gelecek acaba?
Ama güzel, doğru düzgün bir çaperi seçerseniz balığı çekersiniz. Görüyorsunuz bana kuyruktan ters takılan bir balık. Resmen kolye. Yakında düğün varsa takarız artık. İnşallah. Uykuları bitmeye başladı.